Bir seher vaktinde indim bağlara lele. Bir yar oturmuş ağlar yana yana, güle yana yana. Kimdir dedim bu gözyaşını döktüren lele? Dedi bir hayırsız bana çektiren. Güle bir hayırsız için ağlama, lele ağlama. Dedi ağlayıp da yüreğini dağlama güle, dağlama. Kadrin bilmeyene gönül bağlama lele, gönül bağlama. Oturup da onun için ağlama güle, ağlama. Güzelsin, eşin benzerin bulunmaz güle, bulunmaz. Seni seven aşık senden yorulmaz lele, senden yorulmaz. Her gün ağlarsın, gözyaşın durulmaz güle, gözyaşın durulmaz. Kıymet bilmeyenden, vefa bilmeyenden sana yar olmaz lele, yar olmaz lele, yar olmaz.